Merhaba çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimizde sizlerle beraber deyimleri öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ekranda gördüğünüz 3 tane resmi inceleyin lütfen. Bir tanesinde ateşle oynamak, bir tanesinde ağzı sulanmak, bir tanesinde de göz gezdirmek deyimleri verilmiş. Sizce gerçekten anlamları resimlerdeki gibi olabilir mi? Evet, olamaz. Çünkü deyim dediğimiz şey aslında gerçek anlamı dışında kullanılan sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan kalıplaşmış söz veya sözcük gruplarıdır. Sizce gözüne kestirmek deyimi gözümüze gerçekten böyle çıkartıp bir şeyi kestirmemizi mi ifade ediyor? Yoksa beğendiğimiz bir şeyi ele geçirme isteğimizi mi ifade ediyor? Hangisi sizce? Evet, doğru bildiniz. Beğendiğimiz bir şeyi aslında gözümüze kestirip onu istiyoruz, onu ele geçirmek istiyoruz, bizim olsun istiyoruz. Anlamı bu. Kedi oynamak için ipleri gözüne kestirmişti. Peki şimdi diğer bir deyime geçelim. Daha önce duymuşsunuzdur mutlaka bir yerde. İki ayağı bir pabuca girmek deyimi sizce ne anlama geliyor? Gerçekten bir tane ayakkabı var ve iki ayağımızı onun içine mi sokmaya çalışıyoruz? Ya da bir işi yaparken zor ve sıkıntılı duruma düşmekten mi bahsediyoruz? Hangisi olabilir sizce? Evet, ikinci anlam doğru cevap olacaktı. O zaman örnek bir cümle içerisinde kullanırsak ailelerimizin şöyle dediğini çok duymuş olabiliriz. Telaştan iki ayağım bir pabuca girdi. Evet, diğer deyimimize geliyoruz. Göz gezdirmek deyimi sizce hangi anlamda kullanılır? Bir yeri çok çabuk böyle tarayıp incelemek anlamında mı kullanılır? Yoksa gerçekten gözümüzü çıkartıp onu böyle elinden tutup gezdirmek anlamında mı kullanılır? Bence öğrendiniz artık. Evet, bu sefer de ilk anlamıydı. O zaman bir cümle içerisinde kullanacak olursak da şöyle diyebiliriz. Raftaki oyuncaklara şöyle bir göz gezdirip çıkalım mı? Şimdi sıra sizde. Öğretmeninizin verdiği çalışmayı bu öğrendiğimiz konuları düşünerek tekrar yapmaya çalışın bakalım. Bakalım ne kadar öğrenmişiz. Kolay gelsin.